İki seçenekli bir bağlaç sorum var. Soruyu okuyacağız, anlamına gireceğiz. Ama önce bir boşlukları tespit et. İki ve daha önemlisi ardından gelen yapıları çözümle. Çözümlemekten kastım boşluktan sonra isim mi gelmiş, cümle yapısı mı gelmiş? Ona göre hareket edip hemen şık eleyeceğiz çünkü. Biliyorsun sorunun anlamına ne kadar az şıkla girersek o kadar karlıyız demektir. İlk boşluğum his scribble bir noun phrase. Onun çizimi, karalaması diye Türkçeleştirebiliriz. İkinci boşluk arkasından gelense bir SVO yapısı, yani bir cümle. O zaman gel şu bilgileri kullanarak şık eleyelim. As well as arkasından isim alır mı? Alır. So that arkasından cümle alır mı? Alır. Kalsın. Besides arkasından noun phrase de alabilir, cümle de alabilir. Cümle aldığı durumlarda ikinci cümlenin başına gelir ve virgülle kullanılır. Bunu da ek bilgi olarak vermiş olayım. Only if tabii ki de cümle alacak. If görüyoruz burada. Tamam. Bak dur, şu an anlamına girme. Ben sevgili arkadaşlar bu sıralamayı size özellikle vermeye çalışıyorum ki her seferinde sen de soruyu çözerken böyle yap. Hemen bir 10 saniye göz gezdir. Bu yapıların ardından ne gelebilir? Sana ne lazım? Elemeni yap hemen. And burası için uygundur. In case of. Bak. Hop geldi. In case of'u biz arkasından noun, noun phrase'li yapılarla kullanırız. Hatta çok bilinen bir örnek vardır. In case of emergency. In case olsaydı olurdu. D şıkkına baktım. In addition to ardından noun phrase alır. Herhangi bir sorun yok. In the event that. Evet, cümle gelir ardından. Ne demektir? In case demektir sevgili arkadaşlar. Olması durumunda. Instead, instead of olsaydı burası için çok güzel olurdu. Ama instead'in cümleyle kullanımı vardır. Hatta yine bir ek bilgi olarak cümle sonunda da oldukça fazla görürüz instead'i. Eledim. Eledim ama lest'in anlamını belki bilmeyenler vardır. Onu vermek açısından hemen lest eşittir for fear that. Korkusuyla olarak da kullanılır. Ama illa bir korku aramayınız. Tamam mı? Eş anlamlısı for fear that'tir. Veya to avoid something gibi bir şeyden kaçınma anlamıyla da kullanıldığı olur. For fear that ÖSYM'nin daha çok tercih ettiği anlam için bunu verdim ben. Ve her ikisi de SVO alır ardlarından. Neymiş o zaman lest? Bir şey korkusuyla, işte şu olmasın diye, olmasın diye çevirisi gayet güzeldir lest için. Ya da bir şeyden kaçınmak amacıyla parantez içinde anlamı vardır. Lest'i verdim. Şimdi aşama 2'ye geçiyoruz. Nedir o? Anlama gireceğiz yani. Bağlaç sorusu çözüyoruz da. In the event that, in case demektir sevgili arkadaşlar. Yani ne? Bir ihtimale karşı alınacak önlemden bahsedecek. Yerleştirelim bakalım her ikisinde. Our tour guide gave us a minimap in addition to his scribble. Minimap'in yanı sıra o kendi çizdiği o karalamasını da vermiş bize rehberimiz. Şimdi diğer bağlacımızı koyalım. In the event that, yani in case. Kolaylaştıralım işimizi. We get lost. Kayboluruz diye bak o ihtimal geldi mi? Bir ihtimal var, ona karşı alınabilecek tedbir. Tamam mı? In case. In the event that. Ha bu arada in the event of olsaydı ardından noun alacaktı. Onu da söyleyeyim. In the event of olsaydı bu şekilde kullanamazdık bunu. Yani bir kaybolma ihtimalimiz var. Kaybolma ihtimaline karşın Rehberimiz bize minimap'in yanı sıra bir de kendi çizimini vermiş. Çok güzel oldu. Muhtemelen doğru cevap olacak. Diğerlerine bakalım. Besides yanı sıra, in addition to ile eş anlam olarak alabiliriz. Az önce kullanımlarından bahsetmiştim zaten. Burada bir sorun yok ama only if. Anlam biraz bozacak gibi zaten daha kafadan duruyor. Gelin bir yerleştirmeye çalışalım. Only bizim burada vurgumuzu yapacak tabii ki de. Eğer sadece şeklinde. Yani anlama girmek çok zor şu an. Eğer sadece kaybolursak gibisinden çok saçma bir çeviri. If kuralları da geçerli değil. Get ve gave, değil mi? Only if ile ilgili hatırlatmamsa şu olabilir. Cümle başına geldiği zaman bakın ana cümleyi devrik yapar. Bunu da eledim. So that'e kaldık. In order that'le eş anlam verebileceğim bir bağlaç. Sın diye diyebiliriz. Ve yine bir ekstra bilgi, ardından modal'ları çok sever bir can'ler, should'lar, able to'lar. I'll stay at hospital 5 days more so that I can get over my illness. Rahatsızlığımı atlatayım diye, atlatabileyim diye hastanede birkaç gün daha fazladan kalacağım. Buraya bakalım gelin. Kaybolalım diye. Hı? Yani olmadı değil mi arkadaşlar? Doğru cevabım burada D şıkkı geldi. Hepsine tek tek değinmeye çalıştım bağlaçların. O verdiğim notları lütfen siz de not alın. Yine anlamadığınız bir şey olduysa da yorumlarda belirtmekten çekinmeyin arkadaşlar.